Hmm, sabah olmuş. Gözlerim de zaten uykulu uykulu, açamıyorum gözlerimi. Aa, şunu. Ay çok uykum var ya. Ee, elimi yıkamaya gideyim. Ay tövbe bismillah, bir duş alayım ya. Dün ne gezdik be, ne gezdik. Alt tarafı bir şey hediyesi almaya gittik, yine çıkmış hediye, yine mi almaya gideceğim? Vallahi benim çektiğim ne? Hmm. Şuradan yıkadım. Şu tabure gibi şey de çek. Şimdi fırçayı. Zaten uyarken kızım düştü. Onunla uğraştık. Tövbe tövbe. Bu çocuk da hep düşüp duruyor. Tövbe estağfurullah. Yıkayayım şunu. Ay, sabahın köründe uyandım. Ben de deli miyim? Niye hep uyanıyorum ben ya? Tövbe tövbe. Hep ben uyanacağım be. Dur şuradan elimi yüzümü bir daha yıkayayım. Tamam. Tövbe tövbe. Şunu da şuraya koyayım. Tövbe tövbe. Su, suyu, suyu da açık unutmadan gitmeyeyim. Şimdi ben deliyim ya. Tuvaletimi de... O tövbe tövbe. Tuvaletimi de yapayım. Gırt pırt cort cırt cort cırt. Tamam. Tamam. Dur şu yüzümü bir daha yıkayayım. Yoksa benim uyanacağım yok. Kardeş. Tövbe estağfurullah. Günah çok mutluyum. Tövbe estağfurullah, ben ne yapıyorum? Tövbe tövbe. Deli miyim neyim, tövbe. Neyse. <clears throat> Biraz abartmış olabilirim. Ama neyse.
Bu hala uyuyor mu? H E K Jack! Uyan dedim bak. Sabahın köründe beni bağırtma. Bağırtma, bağırtma, bağ pardon. Bağırtma, bağırtma, bağırtma. Tövbe tövbe, ne oluyor bana? Tövbe tövbe. Bağırtma, bağırtma. Bağırtma, uyan artık. Tövbe bismillah. Ne oluyor? Sabah oldu. Hadi iş, işe geç kalacaksın. Bunun için mi uyandırdın? İyi. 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 Sen insanı öldürecek misin? Yok. Ben bu dünyaya eğlenmek için, eğlenmek için geldim. Ne bakıyorsun? Yollu. Simit var, kurabiye var. Yanlış söylemiş olabilirim. Tövbe, benim yiyeceğim, niye ağzını öyle yapıyorsun? Karnım acıktı. Karnım acıktı. Hı, benim de acıktı. Ben sen bana bağ sen bana bağırma. Sabah köründe bağırıyoruz neyse. Evet neyse. Ne diyorsun ya biz? Sen giyin. Ben kızımı uyandırıyorum. Tövbe station, sabahın köründe C L Jack diye bağırıyor. Bu, bu büyüyünce kafayı yiyecek ya. Bu ne ya? Tövbe tövbe. Tövbe station. Şöyle şu üstümü giyeyim. Fıçı fıçı fıçı. Tamam, üstüme de mont olarak şunu giyeyim. Fıçı fıçı fıçı. Tamamdır. Koyayım şunu da. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Tövbe. Neyse abartmayayım. Ben gidiyorum. Kahvaltı da yemeyeceğim. Ne yapayım? Bağırma, çocuk uyuyor. Çocuk varken çocuk uyuyor. Gidiyorum, kahvaltı yemeyeceğim. Sen siz yiyin. Ne yapayım? Allah'ım hala ne yapayım diyor. Ben gidiyorum, hadi bay. Bay bay. Bir dakika geri gelme. Gelmem. Gelmem sakın. Tövbe tövbe. Şuradan. Sen bugün dışarı çıkacaksın mı? He? Çıkacaksın mı? Çıkacaksın mı? Çıkacaksın mı?
Dışarı mı? Evet. Çıkacağım mı? Çıkacağım niye diye sorma çünkü kız, kızım da he, cumartesi hediyesini alacağız. Ondan sonra dışarı çıkacağız. Dışarıda gezeceğiz. Sonra içecek alacağız. Dışarıda gezeceğiz. Dışarıda gezeceğiz. Dışarıda gez ay, dışarıda gezeceğiz. Dışarıda gezeceğiz. Dışarıda gezeceğiz. Dışarıda gezeceğiz. Dışarıda gezeceğiz. E, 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 dışarıda gezeceğiz. Dışarıda gezeceğiz. Dışarıda gezeceğiz. Dışarıda gezeceğiz. E, e, dışarıda gezeceğiz. Dışarıda gezeceğiz. Dışarıda gezeceğiz. E, e. Tövbe şarkı mı söylüyorum? Dans mı ediyorum? Konuşuyorum mu? Belli değil. Ayım. Ee, şimdi ben yandım. Sen bana ayı mısın dedin. Ben mi yanlış duydum? Sen yanlış duydun. Ben sana ayı mısın demedim. Ben mi yanlış duydum? Yok demedim. Demedim. Vallahi gel buraya. Tövbe yardım edin. Bağırma çocuk uyuyor. Bak gel şuraya. Git aşağı. Dur oradan çıkma. Üşenirsin şimdi. Üşeniyorum zaten. Ben buradan gitmeyeceğim. Nereden gideceğim? Bay bay. Zor. Tövbe bir çocuğu uyandıramadım şunun yüzünden. Yüzünü de fırç dişini de fırçalamadı gitti. Kızım. Kızım. Uyan anneciğim. Biriciğim. Kuş bahçesisin. Her yerde bir izin var. Duvarlar durursun. Hadi uyan. Uyandım anne, ne oldu? Hiç kızım. Sensin çağırdım. Anne tamam geldim. Bu şeye gideceğiz. Nereye anne? Saate bak. Ben uyanıyorum. Saate bak yürü. Gidiyorum ben yüzümü yıkamaya. Kızım birazcık bana konuşur musun? Sesini duyamıyorum. Diyorum ki yüzümü yıkamaya gidiyorum diyorum. Hadi tamam yıka. Hı. Tövbe tövbe. Oh sonunda kendime geldim. Şimdi de fırçalayayım. Fıç fıç fıç.
Tamamdır. Koydum şunu. Koyayım şunu da, köpüğü biraz sonra gider. Yıkayayım şöyle köpüğünü. Bak şimdi. Gidecek. Gitti. Tamam, şuradan yüzümü de yıkadığıma göre kurulayım. Tamam. Şuradan krem süreyim. Tamam. Şöyle oje. Mavi. Kızım süslenmenin zamanı mı? Evet anne zamanı. Çünkü dışarı çıkacağız ve ben bugün kankamla buluşacağım. İsmi ne? Anne sen bilmiyor musun benim küçüklükten beri kankamı? Senin yüz tane kankan var, hangisi? Masal anne, masal. Tamam kızım. Kızım Louis. Kızım hadi. Ben bekliyorum, sen giy. Anne bugün sen sen giy. Bana bir tane kıyafet verir misin? Tabii kızım, zaten ben benim kullanmadığım kıyafetler var bende. Şunu kullanmıyorum. Mesela şunu da kullanmıyorum. Kızım şuradan verir misin? Sözüm vardı. Sözüm vardı, onu veremem. Kızıma. Şöyle bir seçeyim. Bak bu da olur. Bu da güzel aslında. Bunu da kızıma vereyim. Tamamdır, bu kadar yeter. Çok ay çok veremem. Çünkü bunlar benim kıyafetlerim. Şu ikisi elbise gibi şeyler benim değil ama kankamın verdiği hediye. Ama yine de onlara vereceğim. Bir götüremedim şunları da. Getirdim kızım. İlk bir giyin bakalım sana hangisi yakışıyor. Anne bunu giyemez zaten, şunu çıkartayım. Giyeyim şunu. Yakışmadı şu an dışarıdık. Zaten arkadaşlarımla buluşacağım. Güzel olmam lazım. Yok anne. Yakışmıyor mu kızım? Evde, evdeyken giyerim de burada giyemem. Arkadaşımla buluşacağım ya. Hmm, o vardı değil mi? Montunu giy kızım. İçine e, göbek açığını giy. Sonra altına da montunu giy. Tamam. Şöyle montumu da giydim. Tövbe, montumu gibi giyemedim.
Tamamdır. Şöyle. Ay ben hazırım. Tamam kızım, telefonumu al. Ben de giyineyim. Tamam anne. Ay ben annemi bekleyeyim ya. Ben annemi bekleyeyim. Şuradan alayım telefonumu. Ya cüzdanıma koyayım. Hı. Tamamdır, koydum. Alayım şöyle cüzdanımı. Tamam, ben oturayım şurada. Dur telefona bakayım. Telefonum içindeydi. Boş ver ya. Kızım suyu açık bırakmışsın. Suyu kapattım daha yeni. Anne bir şey olmaz ya. Olur kızım. Fatura geliyor. Hmm, doğru anne. O da var değil mi? Evet kızım, o da var. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber cuma hediyesini alacağız. Kızım da içeride beni bekliyor. Anne benden habersiz videomu açtım. Evet kızım. Hadi gidelim dışarı. Şöyle açayım ben. Geldik. Evet anne geldik. Kızım sen niye benim dediklerimi tekrarlıyorsun? Işıkları da baban açmış öyle gitmiş. Aa doğru ya, o merdivenden gitmişti ya. Ha şey şeyi unutmuştuk sığır vlogda. Hop açıldı. Zaten anahtarı almamıza gerek yok. Bu kapı bizi görünce açılıyor. Değil mi kızım? Evet anne. Hadi gidelim. Çıkırt. Arkadaşlar biz geldik. Sıra almamıza gerek yok. Her zaman geldiğimiz yer. Evet arkadaşlar, ne içiyorum diye sormayın. Bu içecek değil. Hava almam makinem. Makinem değil kızım. Makinem. Anne ya bana kızma öyle ben. Belki e, bilmiyorum. Anne ben e, internetten bakmıştım telefonumda. Ne olduğunu biliyorum. O yüzden ben açayım, sen gözünü kapat. Aa, peki kızım. Arkadaşlar siz de görün. Arkadaşlar siz şurada durun bakın. Şimdi nasıl olduğunu göreceksiniz. Kapat. Kapatıyorum hemen kızım. Hızlıca. Kapattım. Açıyorum. Şunu bırakayım.
Şöyle paketi çok zor arkadaşlar. üç, iki, bir. Arkadaşlar. Hav hav hav. Kızım köpek mi? Anne yok yok. Şş, açınca görürsün. Tamam kızım. <gasps> Arkadaşlar bu çok... Evet anne çok da değil mi? Evet kızım. Neyse. Ver bakalım kızım bunu bana. Tamam anne, kamerayı kim tutacak? Hmm, şey, em, şey, em, şey adıma, em, şey. Dur kızım. Ben paketin içinde durabiliyorum. Ha, bana sıkıntı değil. Kızım bu konuşuyor. Anne boş ver ya. Zaten em, onlar em, robota benzer. He, tamam kızım. Arkadaşlar tamam gidelim bakalım. Arkadaşlar ben gel biz geldik. Ben video başlatmayı unutmuşum değil mi kızım? Evet anne. Ama şu hayvanı çıkartalım. Nefessiz kalacak. Hav hav burası ne güzelmiş. Evet güzel olur. Neyse arkadaşlar bu videonun daha sonuna geldik. Like, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Like, like, like. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Kızım kapattık. Uf anne ya ben gidiyorum ya. Bir de arkadaşlarımla da buluşamadım senin yüzünden. Kızım buluş bebe. Buluşacaktım anne. Bir şey olmaz kızım. Ben de zaten duş alacağım. Alırsan al. Hı. Sinirleniyorum ya. Artık. Telefonumu da çıkartacağım. Ama ilk olarak benim şuradan günlük bir kıyafet alayım. Şu günlük mesela. Şunu alayım, telefonumu da çıkartayım. Tamamdır. Çıktı şuradan hemen. Bakayım telefonuma. Şuraya koyayım öyle bakayım. Ya elimde bakayım. Kankamla mesajlaşayım. Gelemeyeceğim diyeyim. Kızım kitap oku. Hayır anne. Üf ya. Bıktım senin şu hallerinden, kitap okuma halleri, kitap okuma hallerinden. Dokuz günlük tatil oldu. E, o da bitti. Bir gün gittin okula. Bugün de hediye almaya gittiğimiz için sen tutturdun ben de geleyim diye. O yüzden de okula gidemedim. Ve öğretmenler sana ödev verdi ve sen de okumuyorsun. Ödevlerin de gelmedi daha. Tövbe tövbe. Sinirlendim. Neyse. Şöyle açayım şuradan suyu. Ilıklaştırayım. Ilıklaşsın. Ben de şuradan şuradan şunları alayım. Alayım.
Şuraya koyayım. Buraya erişemem. Şuraya koyayım. Hı. Buraya erişerim. Ilımış mı? Ilımış. Şu kafa için tamamdır. Şu da vücut için ilk bir kafamı kafamı köpükleyeyim sonra. Tamam, yıkayayım kafamı. Şimdi vücut olanı ayağa kalkayım şöyle. Tamamdır. Köpükleyeyim. Şöyle. Tamamdır, yıkayayım. Tamamdır. Duşum bitti. Kapatayım şöyle suyu. Hızlıca şunları da koyalım. Koysana be. Tamamdır. Şuradan hızlıca montumu alayım. Şunu yıkamaya atayım. Kızım montunu alayım. Anne sus, arkadaşlarımla konuşuyorum. Tamam kızım, montunu almaya gelmiştim sadece. Her şeyde kızıyor ya. Şuradan kirli, bugün giydiğin ve yarın giydiğin kıyafetini de alayım şöyle. Çamaşıra. Anne ya, illa alacak mısın çamaşıra? Evet kızım, ama onlar benim en sevdiğim kıyafet. Bir şey olmaz kızım. Konuşsan arkadaşlarımla. Şöyle benden şu little kıyafet dünü giydim. Bir de şu temizlikli kıyafetim ve bu. Tamamdır. Bende daha fazla var. Çünkü ben bir anneyim. Ay ay aç aç. Hı. Tamamdır. O çalışsın. Ben şuradan akşam olduğu için pijamalarımı giyeyim. Bir dakika. Şöyle giyeyim hızlıca. Işıkları yakayım.
Tamamdır. Bari şurada oturup bilgisayara bakayım. Sonunda geldim. Ben geldim. Hoş geldin. Hadi üstünü giyin. Yatacağız. Ne uğraş? Akşam oldu ya. Ben daha gezecektim ama. Ne gezmesi ya? Akşam akşam gezecek misin? Evet gezeceğim. İşe gittim. Rapor verecektim. Hastayım ya. Onu verecektim. Sonra bir anda kızım aradı. O mu aradı seni? İki saattir birisiyle konuşuyorum dedi. O mu konuşan? Evet oydu. Ben de geldim. Baba akşam oldu <laughs> çabuk gel dedi. Tamam. Ben yatıyorum. Çok yorgunum zaten. Tamam. Hadi yat. Kızım pijamalarını giyin yat. Zaten hep pijamalarımı giyiniyorum. Kanka iki dakika kapatıyorum. Bay bay. Yarın buluşuruz. Tamam kanka bay bay. Bay bay. Şunu kapattım. Hızlıca giyineyim. Şöyle. Tamamdır. Bir tek uyumayan ben kaldım. Ben de uyuyayım. Şunu kapatayım. Kapansana be. Neyse kapanmayacak. Hı. Bu videonun daha sonuna geldim arkadaşlar. Like, abone olun. Hoşçakalın. Like, like, like. Bye bye.